كتاب.
Kandillerle ilgili benim yani bildiğim ilk kandiller Fatimiler döneminde çıkıyor arkadaşlar. Yani Orta Doğu'da Müslümanların başına bela olan Şii bir devlet, Fatimi devleti. O dönemde birçok sapıklık çıkıyor ve İslam ümmetini ifsad ediyor. Bidat ve hurafelerin menşei yani. Bidat ve hurafelerin ilk Müslümanlar arasına karışmış olduğu dönem Fatimi dönemidir. Ve bu kandillerle ilgili ne kadar rivayet varsa tarihini araştırdığınız zaman Fatimiler dönemine denk gelir. Şimdi kandillerin kutlanmasıyla ilgili, yani daha doğrusu bu kandil geceleri diye bir gece arkadaşlar İslam'da yok.
Şekeri versin abisi.
Şimdi İslam'ın faziletli kıldığı, aziz kıldığı günler var mı? Var. Geceler var mı? Var. Mekanlar var mı? Var. Mesela Peygamber aleyhissalatü vesselam şu üç yer dışında hiçbir yer için deveye yük bağlanmaz diyor.
Şekeri.
Neresi? Allah'ın beyti olan Kabe. Benim şu mescidim diyor, Mescid-i Nebevi. Ve bir de Mescid-i Aksa. Demek ki bu üç yer kutsal mıymış? Evet, kutsalmış. Müslümanlar nazarında kutsalmış. Demek ki kutsal yer olabiliyormuş. Fakat kutsal yerin tespitini neyle yaparız? Peygamberin sözleriyle yaparız. Peygamberin kutsal dediği, kıymetli dediği, değerli dediği değerlidir. Aksi durumda bizim hangisinin kıymetli, hangisinin kıymetsiz olduğunu tespit etmemiz imkansız. Yani bizim direkt oraya sormamız lazım. <coughs> Geceler var mı? Mesela Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır diyor ayette. Biz Kadir Gecesi'ni diğer gecelerden ayırma sebebimiz Kur'an'ın bunu beyan etmesidir. Ramazan ayını diğer aylardan ayırmasından dolayı Peygamber Aleyhisselam'ın biz de aynı şekilde Ramazan ayını diğer aylardan ayırırız. Yani Recep ve Şaban'ı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizim için mübarek kıl, bizi Ramazan'a kavuştur demişse, o zaman bizim yapmamız gereken şey bu duayla bu ayı karşılamak. Peki ben bu aylarda yani ibadet etmek istiyorum. Var mı bunun yolu? Bunun yolu arkadaşlar, Ahmet Mehmet'in bir araya gelerek 100 salavat çekeceksin, 100 la ilahe illallah diyeceksin, 100 şunu yapacaksın, 100 bunu yapacaksın diyerek ortaya koydukları şey değildir. Çünkü eğer bugün de yapılacak bir güzellik varsa bunu güzelliğin hepsinin kendisinde toplandığı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bize öğretirdi. Haşa Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize beyan etmemişse, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize anlatmamışsa, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize haber vermemişse ve biz bugün bunun gerçekten kıymetli olduğunu iddia ediyorsak bu iddianın arkasında bir iddia daha var. Çok tehlikeli bir iddia. Peygamber kendi görevini yerine getiremedi. Dini eksik bıraktı, öyle gitti. Haşa. Böyle bir şey kabul eder miyiz? Vicdanlarımız kabul etmez değil mi? O zaman peygamber yapmışsa yaparız, yapmamışsa yapmayız. Bitti. Çünkü o görevini eksik yapmaz. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminde Kadir Gecesi nasıl karşılanmış? Birincisi Kadir Gecesi'nin tespiti ayrı bir mesele. Bir hadis var ki Ramazan'ın tamamında arayın demiş. Bir hadis var ki son 10 günde arayın demiş. Bir hadis var ki son 10 günün tekli günlerinde arayın demiş. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Kadir Gecesi'ni önemsedi mi? Önemsedi. Peki Kadir Gecesi'nde nasıl bir ibadet yaptı? 100 salavat mı çekti? Böyle bir araya gelip de işte ilahiler şunlar bunlar mı söylendi? Bakıyoruz ki böyle bir şey yok. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın son 10 günü itikafa girdi. Yani camiye kapandı. 10 günün komplesini ibadete ayırdı. Hocam bugünün şartlarında bunu yapmak mümkün değildir denebilir. Şimdi senelik iznini Antalya'da, şurada, burada tatile değil de Ramazan'ın son 10 günü Kadir Gecesi'ni karşılamaya, Kadir Gecesi'ni değerlendirmeye ayırırsan bu çok basit olur. Memur için de kolay olur. Diğeri için de kolay olur. Yani eğer yıl başında o Ramazan'ın son 10 gününe ayarlama yaparsan bu mümkün yani. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde geçiriyordu. Hani belli bir günün belli bir saatinde camide yatsı namazından sonra bir araya gelip de işte ilahilerle, şunlarla, bunlarla kutlama tarzındaki bir uygulama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminde kesinlikle yapılmamıştır. Ve Osmanlı'da arkadaşlar, Osmanlı'da şimdi kimisi bunu Osmanlı'ya dayandırıyor. Bu bid'ati, bu hurafeyi, bu yanlışı Osmanlı'ya dayandırıyor ama doğru değil. Bu Fatimilere dayanır.
Ve Osmanlılar döneminde de Kadızadeler diye bir grup var ki bunlar Osmanlı kadılarıdır. Bunlar bunun karşısında şiddetle mücadele etmişlerdir. İmam Birgivi bunlardan bir tanesidir. Osmanlı kadılarından İmam Birgivi bunlardan bir tanesidir. Kadızadeler dediğimiz grup bu şeylerin karşısında ciddi mücadeleler vermişler. Hatta Osmanlı döneminde birileri bu geceleri kutsallaştırıp bidat ve hurafeleri insanların dininin içerisine yerleştirmelerinden dolayı işte A'nın tarikatı, B'nin tarikatı, C'nin tarikatı olmuş. Bundan dolayı Allah ona rahmet etsin, İmam Birgivi Hanefi ulemasındandır. Şu ifadeyi bir kitap yazıyor. Tarikat-ı Muhammediye diye. Yani Ahmet'in tarikatı, Mehmet'in tarikatı dediniz ama Muhammed'in tarikatı gitti. Ve o kitapta Peygamber Aleyhisselam'ın yaptıklarını yapmaya, yapmadıklarını yapmamaya davet etmiştir. Bu Osmanlı kadısıdır. Demek ki olay Osmanlı döneminde değil, Osmanlı'dan önce başlamış ve Osmanlı'da da bir grup tarafından şiddetle savunulmuş. Bunun karşısında o dönemdeki bazı kadılar bunu mesele etmişler. Bunun karşısında onlar da savaşmışlar. Ve o savaş günümüze kadar gelmiş. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken şey şu anda bir Kadir Gecesi var mı? Var. Ama Kadir Gecesi'nin kutlaması yok. Kadir Gecesi'nin hazırlığı var. Kadir Gecesi'nin doğru geçirme şekli var. O da Ramazan'ın son 10 günü bir insan itikafa girdiğinde o saati yatarak bile geçirse itikaftaki uyku da ibadettir. Feraza diyelim ki bizim hiçbir şekilde buna imkanımız yok. Ramazan'ın 27'si diyorlar ya. Şimdi Ramazan'ın 27'sinin tespiti de ayrı bir sıkıntı. Ramazan ne zaman başladı? Hilali gördüğünüz zaman başlayın diyor. Görmezseniz 30'a tamamlayın diyor bir önceki ayı. Şimdi 30'a tamamlayacağız ama belki 29'unda girmişti Ramazan. Biz bunu bilmiyoruz. Dolayısıyla eğer biz 30'u üzerinden hesap edersek 27'si ayrı olacak. 29'u üzerinden hesap edersek 27'si ayrı olacak. Hani en güçlü rivayet 27 ya. O da zor. Dolayısıyla yapılması gereken şey, ben bunu en kolay olarak nasıl yapabilirim sorusunun cevabı, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, bir kişi yatsı namazını ve sabah namazını cemaatle kılarsa o geceyi ibadetle geçirmiş gibidir. Eğer ki siz Kadir Gecesi'nin faziletinden istifade etmek istiyorsanız, hiçbir şey yapamıyorsanız en azından, yani diğer günlerde yapın da en azından Ramazan'ın son 10 günü yatsı namazınızı ve sabah namazını cemaatle kılmaya özen gösterin ve bu şekilde o geceyi boş geçirmemiş olun. Fakat dediğim gibi kesinlikle öyle bahsetmiş olduğunuz tarzda kutlama şu bu falan filan bu bizim dinimizde olan bir şey değil. Ama Hristiyanlar da arkadaşlar Mesela haftanın bir günü bir araya geliyorlar. İşte kendi kitapları ilahi tarzında, şarkı tarzında, türkü tarzında okunuyor. Kendileri de o şekilde kendi iç dünyalarındaki şeyi negatif enerjiyi tabiri caizse boşaltmış oluyorlar. Ya bizim dinimizi bu hale getirmememiz gerekir. 365 günün 365 günü Allah bizden kulluk bekliyor. Sadece kandil gecelerine sığdırılmış bir dinimiz yok bizim. Sadece kandil gecelerine sığdırılmış bir dinimiz yok. Bizim dinimiz 365 gün bizim hayatımızın her noktasına müdahale eder. Fakat bazı günler vardır ki onlar faziletin arttırıldığı günlerdir. O da Allah bizi yani acıdığından dolayı bağışlamak için bazı bize tabiri caizse kolaylıklar sunmuş. Ama biz onları yine değerlendirmek yerine peygamberin istemediği, peygamberin yapmadığı bir şekilde değerlendirmiş oluyoruz. Bu arada arkadaşlar konudan biraz uzaklaşalım. Başka bir soruya bir cevap vereyim. Şimdi ben bunu söylediğim zaman genelde şöyle bir ifade kullanılıyor. Hocam ya yani camide toplanıp da ilahi okumanın vesaire şunun bunun bir zararı mı var? Değil mi? Yani insan aklına böyle bir şey geliyor. Ya bunun zararı mı var? Ne kötüsü var ya da kötülüğü nedir falan.
Niyet iyi.
Niyet iyi falan diyor. Şimdi bir ameli peygamber yapmışsa ve yapmamışsa ne olur ne olmaz sorusunun cevabında gizlidir bunun cevabı. Peygamber döneminde üç kişi kendi aralarında bir araya geliyorlar. Bunlardan bir tanesi diyor ki ya diyor biz diyor peygamber gibi miyiz? Onun diyor gelmiş ve geçmiş günahları affedilmiş. Dolayısıyla ne yapalım? Biri diyor ki ben bundan sonra geceleri hiç yatmayacağım, komple ibadetle geçireceğim. Biri diyor ki ben gündüzlerimi komple oruçla geçireceğim. Biri de diyor ki ben hiç evlenmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar bir insanın gecesini komple ibadetle geçirmesi kötü mü? İyi bir şey değil mi? Bir insanın gündüzünü komple oruçla geçirmesi kötü mü? Güzel bir şey değil mi? Yani adam her gün oruç tutuyor yani. Bir adam kendini Allah'ın dinine vakfetmiş yani. Evlilikten bile uzak durmuş. Zahiren bakıldığı zaman iyi bir şey duruyor. Ama peygambere soruyoruz. Ey Allah'ın Resulü bu doğru mu? Allah Resulü Aleyhisselam o üç kişiyi çağırıyor. Diyor ki bu sözleri söyleyen sizler misiniz? Onlar diyor ki evet. Bakın dikkat edin, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın konu başlangıcı. Bu dini içinizde en iyi yaşayanınız benim diyor. Yani bu dini benden daha iyi yaşayamazsınız. Bu dini içinizde en iyi yaşayanınız benim. Ben bazen geceleri kalkarım, bazen kalkmam. Ben bazen oruç tutarım, bazen tutmam. Ve ben evlenirim de. Kim benim sünnetimi terk ederse benden değildir diyor.
Kim benim sünnetimi terk ederse benden değildir. Demek ki olması gereken çok ibadet etmek değil, olması gereken peygamber gibi ibadet etmek. İşin püf noktası burada yani.
Allah razı olsun.
Ben size günümüzden bir soru sorayım. Buna cevap olarak arkadaşlar. Yani betoncu adam mı çok fazla para kazanır? Yoksa bilgisayar başında teknik anlamda çok iyi olan adam mı para kazanır? Daha iyi para kazanır?
Maalesef bilgisayar.
Bilgisayarcı değil mi? Halbuki diğer adam betoncudur yani. Daha çok emek harcıyor. Daha fazla kazanması lazım. İşte bu işin mantığı da böyle bir şey arkadaşlar. Çok yorulmak değil yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Peygamberi motomot taklit etmek yani. <laughs>